Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Exit'te daha ne olsun serimizde arkadaşlar sizin her zaman bize söylediğiniz gibi kapanma ile ilgili güncel bilgileri paylaşırken herhangi bir yorum katmadan güncel verileri size paylaşıyorum ve sizden gelen yorum bu hani gerçekçi bilgi değil, bu hayır olamaz. Yani olumsuz bilgi veriyorsunuz. Kapanmayı bekleyen arkadaşlardan sıklıkla gelen yorum bu şekliyle. Şimdi sizin için tabii araştırma yaparken akademisyenlere de soruyoruz. Herkesle görüşüyoruz. Bu aldığım bilgi gerçekten akademisyenden alınmış bir bilgi. Kendisi çok ciddi anlamda astrolojiyle ilgilenen ve bu konularla ilgili de yorum yapabilen biri. Ben bu kapanma ile ilgili tabii sorular sorunca görüşler almaya devam ediyorum ve size de aynı şekilde aktarmak istiyorum. Bunu da aktarmadan önce düşündüm ama bunun keyifli olabileceğini, makul sebepler olabileceğini, inananların olduğunu biliyoruz astrolojik olaylara, fal bakma olsun ve benzeri. Topraktan geldiğimizde düşünürsek bununla ilgili değerlendirmeyi size bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bu son 4 Aralık'ta güneş tutulması olacak. Türkiye'de görülmeyecek bir güneş tutulması olacak ve bunun sonucunda ciddi bir enerji artışı. Türkiye'de de 10-50 arasında olacakmış bu. Şimdi ciddi anlamda bir enerji doğması ve söyleneni direkt size aktarıyorum. Şahsi fikrimi burada hiçbir şekilde katmıyorum. Ben direkt size aldığım bilgiyi aktarıyorum. Pahalılığın doruk noktasına çıkacağı, fakirliğin artacağı, bunu zaten aslında bir astrolojik bir şeye de gerek yok ama yüksek enerji oluşacağı için bireyler anlamda çok cesaretli hareketleri gerçekleştirebilecekleri bir ortam oluşacağı ve buradan bizim asıl önemli bizim için hani okulların kapanmasıyla ilgili bilgi bekleyenler için yüksek enerjinin bu Omikron varyantı, son çıkan varyant Güney Afrika'daki bunun yayılımını sağlayacağı, yani bu enerjinin bunun yayılımını sağlayacağı ve salgının bir pik yapıp çok yüksek seviyeye geleceği ve Aralık sonu ve Ocak ayında okullarda bir kapanma olacağını, okullar ve üniversitelerde bir kapanma olacağını söyledi. Ben de size direkt aynen o söyleneni size aktarıyorum arkadaşlar. Geri kalan kısımda yorum sizin, bu konuyla belki ilgileriniz vardır. Yorumlar kısmını aslında çok merakla bekliyorum. Sizin neler yazacağınızı, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum. Benim ya bu konuya şahsi bir fikir koymak pek istemiyorum. Hani herkesin görüşüne saygı duyuyorum. İnananlara da bir şey demek istemiyorum ama ben direkt aldığım bilgiyi sizlere böyle keyifli olacağını düşündüğüm için hep bize olumsuz haber veriyorsun abi, hep bize olumsuz haberler veriyorsunuz hocam diyenler için bu aldığım bilgiyi de aynen size aktardım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu şekilde güncel bilgilerden ve sohbetlerimizden hızlıca haberdar olursunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.